Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Brawl Stars ile birlikteyiz. Bu benim ilk videom. Emir kanalımızın ise ikinci videosu olacak. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı ve aşağıda yorumlara istediğiniz içerikleri yazmayı unutmayın. Bugün güzel bir kutu açılımı yapacağız. Çok büyük değil ama güzel olacak. Görmüş olduğunuz gibi burada iki tane savaş kutum var. Bir tane büyük kutum var. Dükkana gidiyoruz. Yıldız dükkanı dedik. Şurada da özel teklifler. Büyük kutu 500 yıldız jetonu var. Ay yıldız puanı var. Hemen videomuza geçelim. Bu arada koronavirüs olmasa aslında yakın mikrofonu alacaktık da koronavirüs olduğu için bilgisayarcılar da kapalı oluyor. Sipariş verecektik de gidip bakacağız öyle yani alacağız. Yakınımızda bir bilgisayarcı var. Orada zaten yaka mikrofonu falan takıyorlar. Takıyorlar ne ya? Satıyorlar. Peki ben duvar arkası da alacağım. Çünkü savaş oyuncu geldi bir tane. Tamam, aldım onu. Hemen şunu alalım. Ben şuradaki da Mike'tan kaçayım. Tamam. Ege geldi. Oha ya. Öf. Helal la. Ege bekle, alma oradakileri. Alma oradakileri. Ben geleyim öyle al. Al. Kaçarsa diye ultimi hemen kullanacağım. Saklanıyor. Şuralarda bir yerlerdedir. Bence şurada. Ha bak şurada. Hemen gelsin o. Ege, Ege vur vur vur. Vur. Ege vur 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 vur. Yes. Helal. Ben Jacky ile birlikte kastığım için jetonları artık Jacky'den şey vermiyor harita. Ne alsam? Poco alalım. Bir de ne oynasak savaş topu oynayalım hemen. Ben de şey alayım. Max alayım. Ardından bir tane elmas neydi ya? Elmas kapmaca saçmaca ne ya?
Haritaların ismini karıştırıyorum arada. Çok iyi oynamıyorum da yani. Kendime göre iyi oynuyorum. Kendim ilk oynadığımda ben mantıksız bir oyun olarak görmüştüm de şimdi bayağı eğleniyorum oyunda. Hemen şöyle alayım ben. Öf. Sesini alsam ki. Gol atalım. Hemen başladığımız gibi ultimi basarım. Gel lan gel, öldürme. Ultimi hemen kullanmayacağım. Ege ne yapıyorsun?
İnternet gitti.
Bende de gitti. Tam Ege'de de bende gitti. Lan İnternet neden gidiyor ya? Hemen bir gol atalım. Y değil Y. Ay, hayır. Çok az canı vardı ya.
Az öncekinde şey kalkmıştı. Gol yedik sonunda.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonunda çekilişte ne yapmanız gerektiğini hemen söyleyeceğim. Bekle Ege. Şimdi ne yapalım? Ben bir tek tek hesaplaşma atayım.
Tamam. Ben de.
Facecam de kapatayım.
Ben de başlayayım.
Yok kapatmıyorum ya.
Ben de oynayayım.
Ege de oynasın. Hemen durduralım. Ve baş. Aslında durdurmayacağım şimdi. Evet. Bilmeden korkuyormuş gibi yapayım mı? Gelsin Primo. Kim kimden korkuyor şimdi? Tamam, kendi bıraktı bana. Nasıl ya? Ya ateş etmedi oyuncu ya. Uf, oyuncu ateş etmiyor ki ya. Hemen bir maç daha atıyoruz.
Ne yaptım lan az önce? Hemen ultimi. Ultimi güzel kullandım az önce. Öldüm. Hayır, ölmeyeceğim. Yes. 3 yükümüz oldu. Ben bu maçta birinci olurum herhalde. Kaç kişi kalmış ki? Ne? Hadi alayım ben o Rosa'yı. Başka da bir şey istemiyorum ben. Ben ne dedim? Ben birinci olurum dedim. Ben birinci olurum dedim. Birinci olduk işte. Hemen otomatik alalım. İnşallah karakter çıkar ya. İnşallah karakter çıkarsa çok iyi. Bakalım kaç dakika oldu? 8 dakika oldu. Tam 19. dakikada hemen şey açacağız. Kutu açılımı yapacağız. Rosa'yı mı alsam ya? Rosa'yı alacağım. Ben Cadı Shelly'yi çok almak istiyorum da bir türlü dükkana gelmedi. Hep efsanevi geliyor dükkana. Bak bana bıraktı. Bak gel sana bir takım oluruz. Tamam takım. Bıraktım ben ona takımı. Bana güvenmiyorum. İşte Pem'le aslında iyi takım olurdum ya ben. Sona kadar giderdim de. Facecam çok sorun yaratıyor ya. Tek istediğim şu benim ilk videomda bir karakter çıkması ilk videomda çok iyi olur. Ben sizinle birlikte bayağı iyi. Bak bak bak. Demin alçak alçak. Hayır ya. Bakalım kim birinci olacak merak ettim. O Pam aldı 5 yükü oldu. Bence Pam birinci olur ya. 5 yükü var, o Bull'u da alır. Daha Pam oynamasını bilmiyor galiba.
Bak orada şeyle. Neyse ya. 6. olduk. 0 kupa verdi. İyi. Tamam. 9. dakikada açacağız dedim. Hemen küçük savaş kutusundan başlayalım. Bekle, ben bir büyük kutuları açtığımızda oranları merak ettim. Oranlar 60. Bakalım. Oranlarım %100 aksesuar çıkacak ya. Karakter çıkması, savaşçı çıkması imkansız zaten. Bu arada kardeşimin hesabından da bir açılma yapabilirim. İlk başta yıldızdan mı yapsam? İlk başta hadi buradan yapalım. Görmüş olduğunuz gibi. Oo yes, 200. İstediğimi aldım ben de. Jeton katlayıcı aldım. Savaşçı gelmese de. Yes be! Ne dedim ben, büyük ihtimalle aksesuar çıkacak dedim. Yes. Bundan da toplamda 400 jeton katlayıcımız oldu. Yes. Aşırı mutluyum ya. Aşırı. Evet, aksesuar çıkarttık. Hop. Lan ne oluyor? Hı. Aksesuar çıkarttık. Aşırı mutluyum ben şu anda ya. Bakalım neyin de Bull'un aksesuarını çıkartmıştık. Bakalım nerede bu? Ha, şurada. Aksesuarına bakalım. Aksesuar neymiş? Bu 1500 puan iyileşir. Maç başına kullan. Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne? Hadi bir kere Bull'la oynayalım. Tek hesaplaşmada. Bull'un mekanı gibi bir yer burası. Full pusarak oynamak istiyorum da gaza gelip de inşallah şey yapmam. Ben pek aksesuar kullanmıyorum da. Bir şey de var bende. Colt'ta var. İyi oldu. Yani aksesuar çıkması. Aksesuar çıkartarak aslında savaş oranımı da yükseltebiliyorum. Çünkü ne kadar fazla aksesuarım olursa aksesuar oranım azalıyor. Savaşçı oranım yükseliyor. Yani facecam'i de kapatmak istiyorum. Evet. Ne oldu? Hadi gelsin o bana. Hop. Tamam, sandık full. Ben pusarak oynayacağım dedim. Gaza gelmeyeyim dedim. Gaza geldim yine. Gaza gelmedim aslında. Bu videoda Sprout'u da deneyelim sizin için.
Bu arada Emir'in videosunda beğenip like atmayı unutmayın. Hemen kullanalım. Aslında burada daha değişik bir şey olsa daha güzel olurdu gibi ya bana geldi. Bir sonraki videomda şey yapabilirim arkadaşlar. Hani o hemen o dostluk maçında aksesuarları kullanarak bir hile vardı. Birinci oldum. Hadi lan gel gel. Tam yenildiğini anladı. Öylesine kullandım aksesuarımı da. Bu maçta da birinci olduk. Rahat. Tamam. Aksesuar ayağına 10 kupayı da aldık. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle gösterelim. Mega kutunun da gelmesine çok az kaldı. Ardından 8 bit 6000 kupada bizi merhaba diyor. 8 biti ben çok seviyorum ya. Bayağı iyi bir karakter. Emzi o kadar çok sevmiyorum. Mega kutular da yalnız çok iyi. Emz'den sonra full mega kutu geliyor. Her neyse arkadaşlar, çekilişe katılmayı ve kanalımıza abone olup like atmayı, istediğiniz içerik olursa da aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Ha, bu arada Sprout'u da tanıtayım ben size. Bu videomuzda Sprout yeni gelecek karakterimiz. Ben Sprout'u böyle çok beğenmedim de. Aslında Supercell şey getirirse Brawl Stars'a yine bir efsanevi getirse ben aşırı iyi olurdu bence. Şey ultisinde mesela şöyle bir robot var ya, bize ateş ediyor, göstereyim. Ateş ediyor işte şöyle. Ateş ediyor. Hemen şöyle koyduk. Tom içeride seke seke onu bulacak işte. Normal bir online savaşçı olduğunda ne kadar işe yarar bilemem. De. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Normal bir savaşçı olduğunda ne kadar işe yarar bilmiyorum. Çünkü bunlar yani robot ya, yerinden çok ayrılmıyor. Şöyle koyduk. Şöyle tak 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 tak. Görmüş olduğunuz gibi bu arada diyelim ki şöyle robotu attım ya. Direkt robotu bulduğu gibi şey oluyor. Burada sekipti. Mesela şöyle yaptım. Şöyle yapayım. Ona doğru gitsin. Görmüş olduğunuz gibi. Aslında bu biletli etkinliklerde Sprout'un gelmesiyle biletli etkinliklerden bitecek. Her neyse, kanalımıza abone olmayı, like atıp beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.